Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulüh. Herkesi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyorum. Partilere oy verenlerin durumunu bir gözden geçirelim. <coughs> Herhangi bir partiye. Şimdi misal vermek gerekirse, kurban kesmek üzere birisine vekalet verdik. Bizden vekaleti alan adam o kurbanı bizim adımıza kesiyorsa, onun kesmiş olduğu kurbanı da vekalet verenler kesmiş gibidir. Başka bir ifadeyle ortada bir cemaat var. Bu cemaate bir imam nispet etmek gerekir. Gerek içimizden gerekse dışarıdan. İmamın cemaat, imamın kıldırdığı namazdan imam ne kadar sevap alırsa cemaatte o kadar sevap alır. İmamın cemaate kıldırdığı namazı da cemaat kılmış gibidir. Bir yönüyle Kur'an okuyacaksınız. on kişi dinliyorsunuz, bir kişi okuyor. Kur'an okuyan kişi ne kadar sevap alırsa dinleyen de o kadar sevap alır. Kur'an'ı okuyan kişi, Kur'an'ı dinleyenler okumuş gibidir. Gelelim partilere. Partiler kimden oy alır? Herhangi bir vatandaştan. Aldığı oylarla bütün icraatları kimin adına yapar? Oy verenlerin adına yaparlar. <laughs> Yani milletvekilleri milletten aldığı oylarla bütün icraatları milletin adına yaparlar. O icraatlarda